KYK'da okula hazırlanıyorum ve siz de benimle geliyorsunuz demek isterdim ama maalesef sadece izliyorsunuz. Geceden sardığım perçemlerimi açarak yüzümü nemlendirmekle başlıyorum. Ardından modern yoğurt niyetine bir güzel yüzüme güneş kremini boca ediyorum. Elimin ayarı biraz kaçmış ve farkındayım, abartmış. Güneş kremi emilirken takılarımı takıyorum. Gold tercih ettim çünkü kombinim bu şekilde. Renginden dolayı iki farklı kapatıcıyı karıştırarak uyguluyorum. Bunu da yanlışlıkla biraz fazla sürmüşüm ama tam makyajı yapmayacağım için biraz isabetli bir atış oldu. Kaş vaksımı arkadaşımdan unuttuğum için sadece boş fırçayla taradım. Aşırı üzüldüm. Aldıktan sonra pembe tonlu bir highlighter'a geçiyorum. Bunun sesi aşırı güzel. Dinlemek istersiniz diye düşündüm size. Bu aydınlatıcı allığımı daha da pembeleştiriyor. Allık körlüğüme laf edenleriniz olmuş arkadaşlar. Az allık hiç allıktır diyerek hız kesmeden hazırlanmaya devam ediyorum. Hızlıca makyajımı sabitliyorum ama bugün elimin ayarında bir şey var. Her şeyi bol bol uyguluyorum. Şu sıralar kahverengi eyeliner'a biraz takmışım olabilir. Maskara, tint ve dudak kalemi adımından sonra gloss'umuzu da sürüyoruz ve işte bu kadar. Neredeyse kış geldi ama ben hala gloss kadınıyım. Üzerime giyindim. Şimdi saçlara geçiyoruz. En sevdiğim saç parfümünü sıkıyorum. Ardından da okul çantamı hazırlıyorum. Defter, makyaj malzemesi vesaire aldıktan sonra asansördeyiz. Son bir ayna fit çeki. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bay bay.